بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت أرجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو خسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجما للشياطين واعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير عالمين آمين الحمد لله رب العالمين ولا غبة للمتقين ولا عدوان إلا على قوم الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. واهدني واهدنا وفقنا للحق والى العفو والى النجاه والى صراط المستقيم ببركات القران العظيم ببركاته حتم الشريف العظيم. واغفر عنا يا رحيم. واغفر عنا يا حليم. واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك. ve keremike ya ekremel ekremine ve yerhamer rahimin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah'ım sana Esma'ul Hüsna'ndaki bütün güzel ismü celilerinle dualar diyoruz, dualarımızı kabul eyle. İlahi Ya Rab, huzuru ilahiyende okunmuş olan yüce ayetler ve evveliyatında okunmuş olan onlarca hatmi şeriflerden hasıl olan ecir ve mesubatı evlen bir zat, hace kainat, hulasay mevcudat, Allah Resulü Aleyhisselam'ın aziz, mübarek, mücehhez, müfeyyiz ruhu tayyibelerine hacilerine fakir edildik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ondan hasıl olan sevabı, vefatının üçüncü seneyi devriyesi olan şehrimizin çok kıymetli iş adamı, değerli ağabeyi, Ulu Er Şirketler Grubu'nun yönetim kurulu başkanı, çok değerli ağabeyimiz Halil Ulu Er ağabeyin de ruhuna ederek sen nasıl el Rabbi. Yine elim bu trafik kaza sonucu aramızdan ayrılıp Rabbine kavuşan Halil ağabeyimizin kıymetli eşi, Fatıma, Ulu Er annemizin de ruhunu Sen muasil ya Rabbi. Allah'ım. Halil ağabeyin ve muhtereme eşlerinin taksiratları varsa sen affü ismi sıfatınla affu rahmet eyle ya Rabbi. Kabrini nur eyle, makamını cennet eyle, mekanı ala eyle ya Rabbi. Allah'ım yüce Bakara surende ve kezalike cealnâküm ümmeten ve saten litekunu şuhede alen nas buruyorsun? Biz sizi birbirinize şahitlik edesiniz diye yeryüzüne gönderdik. Allah'ım ya Rabbel alemin hulusi kalp ile şahitlik ediyoruz ki Halil abi mümindi, muvahhiddi, müttakiydi, müslimdi, mümindi. Ehli iman ve ehli salih bir insandı. Sen de şahit ol ya Rabbi. Yüce rahmetinle muamele ya Rabbi. Yüce katına al ya Rabbi. Kabrini cennet bahçeden bir bahçeye tebdil eyle ya Rabbi. Allah'ım ya Rabbel Alemin Halil Abi'den ve muhtereme eşleri Fatıma anneden geride kalan evlatlarına, cümle sevdiklerine sabrı cemil, ecri kesir, dayanma gücü niyaz eyle ya Rabbi. Allah'ım bu güzel insanlarla birlikte bizleri Resulullah Efendimizin livaldu ham sancağı altında böylece buluşmayı nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım cennete cemalullahınla müşerref eyle ya Rabbi. Allah'ım ya Rabbel Alemin. Kullu nefsin zaygatul mevt vuruyorsun. Elbette bizler de bir gün ansızın kul innel mevtellezî tefirûne fe innehu mulaqikum. son nefesler verilecek sümmeylene turca'ûn yüce huzuruna döndürüleceğiz ya Rabbi. Allah'ım ya Rabbel alemin ya ilahel alemin son nefesimizde aşk ile buyurun kelime-i şehadet eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Rasulü, gavli şerifelerini bizlere nasip eyle, nail eyle, müyesser eyle ya Rabbi. Allah, Allah direkten son nefesini verenlerden eyle ya Rabbi. Rabbi cealni mukime salati ve min zürriyeti ey Rabbimiz bizleri ve aile efradımızdan her birini sana mucibince amel etenlerden eyle ya Rabbi. Rabbena ve dua dualarımızı kabul, amellerimizi makbul, kabirlerimizi pir nur, makamlarımızı cennet, mekanlarımızı ala, korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle ya Rabbi. Yurdumuzu, milletimizi, kahraman ordumuzu, İslam alemini ilelebet muhafaza, müdafa ve paydar eyle ya Rabbi. Rabbena effigaleyna sabran. Ey Rabbimiz üzerlerimize sabırlar yağdır ve sabit ayaklarımızı yüce din İslamiyende sabit kıl ve alel kavmil kafirin kafirlere karşı ehli küffara karşı zalimlere karşı bize yardım eyle ya Rabbi Allah'ım ya Rabbel alemin iyyake na'budu ve iyyake nestaîn yalnız sana kulluk ediyoruz ve ne istersek de yalnız senden istiyoruz Allah'ım bize yardım eyle Allah'ım bize mağfiret eyle Allah'ım bizi Habibi Nedim Muhammed Mustafa'na layık bir ümmet eyle. Kendine layık salih ve saliha kullarından eyle ya Rabbi. Allah'ım ya Rabbel Alemin. Ve men yuqa şuha nefsihi fe ulaike humul halidun buyuruyorsun ya Rabbi. Kim nefsini bazı şeylerden arındırırsa, dünyadan arındırırsa, biz ona çok güzel dünyada ve ahirette bitmez tükenmez hazineler, hikmetler veririz. Allah'ım ne oluyor ya Rabbi bizi dünya nimetlerinden uzak eyle. Dünyaya daldırtma ya Rabbi. Ahiret nimetlerine gark eyle ya Rabbi. Allah'ım ya Rabbel Alemin, ya Alemin mübarek ayda huzur ilahine geldik. Ellerimizi açtık, boyunlarımızı büktük. Senden başka kimsemiz yok. Senden başka dua edilmeye layık kimse yok ya Rabbi. Allah'ım ve idâ seleke anni ibâdî buyuruyorsun. Kullarım beni senden sorarsa ben onlara çok yakın mücibi davet et daha an. Yeter ki bana dua etsinler. Yeter ki bana sığınsınlar. Felles tecibuli ve yu'minu bilâllehum yarşudun. Ben onların dualarına isticab ederim. Ben onların dualarını kabul ederim. Ben onlara istikamet veririm buyuruyorsun. Allah'ım ya Rabbel Alemin, ya İlahel Alemin, vaadallahi hakka, senin vaadin haktır. İnnallahi la yuhrifil mi'at. Sen asla vaadinden dönmezsin ya Rabbi. Allah'ım ya Rabbel Alemin huzuruna geldik. Ne olur bizlere affet, ne olur bizlere mağfiret et, ne olur bizlere merhamet et. Allah'ım ya Rabbel Alemin bu şehre faydası olan, bu şehrin çok güzel bir insanı olan, herkesin sevgilisi olan Halil Uluya Rabbimizi sana gönderdik ya Rabbi. Allah'ım muhtereme işlerini sana gönderdik ya Rabbi. Allah'ım ne olursan yalvarıyoruz. Bu iki güzel insanı Cennetül mualla'ında Resulullah Efendimize komşu şöyle ya Rabbi. Allah Resulü Aleyhisselam'ın mukaddes ellerinden, abi hayat suyundan kana kana içmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ve la tuhzin Herkesin direteceği o günde bizi utanacak bir amelle huzuruna çıkartma Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Rabben afrik aleyna sabran, üzerlerimize sabırlar yağdır. Daima, her daim ya Rabbi, yüce kapından, yüce ilahiyenden, yüce kudretinden bizleri ayırma ya Rabbi. Neslimizden yine evlatlarımızı haktan, hakkaniyetten, Kur'an'dan, sünnetten, Allah ve Resulü yolundan ayırma ya Rabbi. Bize hayırlı bir ömür ve hayırlı bir ölüm nasip eyle ya Rabbi. Sen bizden razı olmadan canımızı alma ya Rabbi. Razı olacağın ameller yapmayı bizlere nasip eyle. Rızanı muvafık bir şekilde yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. Razı yetenler merziyah buyurduğun. Rablerin onlardan razı oldu din. Razı olduğun kulların cümlesine bizi ilhak eyle ya Rabbi. Ömrümüzün kalan kısmını geçen kısmından hayırlı eyle ya Rabbi. Allah'ım ya Rabbel Alemin, ya İlahel Alemin bizi dualarda buluşturan, bizi bu güzel günde burada Halil Uler ağabeyimizin vefatının sene devriyesinde bir araya getiren ailesine de sen İki cihanda her türlü güzellikleri nasip eyle. Onları her türlü kötülüklerden koru. Allah'ım işlerinde başarılar ver ya Rabbi. Allah'ım cümle ehli imana sen her türlü güzellikler ver ya Rabbi. O ma tevfigi illa billah. Başarılar ver ya Rabbi. Allah'ım şu de yatan cümle geçmişlerimizin ruhunu şad eyle ya Rabbi. Kabrini nur eyle ya Rabbi. Allah'ım Resulullah Efendimizin Livalt Hamsancı altında inananların ve şükredenlerin toplanca o de bizi orada o Resuller Resulü'nün Livalt Hamsancı altında toplanmayı nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım ya Rabbel Alemin, ya İlahel Alemin dualarımızı, ibadetlerimizi ve tekabbele kabulün hasenin buyurduğun kabul olunmuştu dualar cümlesine ah seni kabulle, kabule makbul ya Rabbi. Amin, amin diyen güzel iki cihanda aziz eyle, muazzez eyle ya Rabbi. Amin, amin bi hürmeti daha ve yasin ve ala seyyidel mursalin ve ala kafeti ehli imanil müslimin velhamdülillahi rabbil alemin hayların fethi, şerlerin defi, dualarımızın kabulü için çok değerli bu şehrin evladı, bu şehre hizmet eden çok güzel bir insan olan herkesin sevgilisi Halil Uler ağabeyimizin ve muhtereme eşleri Fatma Uler annemizin ruhunun şad ve berşad olması için, Rabbimizin cümle geçmişlerine rahmet yağdırması için, Rabbimizin her türlü dualarımızı kabul edilmesi için, Allah rızası için tekabbel minna ve erham ve şimerdana bi hürmeti sırrı suretil Fatiha. Allah'ım Rabbim kabul eylesin. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim Halil Uler ağabeyimize, muhtereme eşleri Fatma Uler annemize, ablamıza gani gani rahmet eylesin. Bu güzel günde, bu güzel dualarda bizleri buluşturan kıymetli ailesine, sevdiklerine çok teşekkür ediyoruz. Allahü Teala hepinizden razı olsun. Dualarımız, amellerimiz, ibadetlerimiz kabule makbul olsun. Rabbim onları iki cihanda aziz eylesin. Sizleri cennete cemalullah ile müşerref eylesin. Rabbim Firdevs cennetinde inşallah Halil ağabeyimizle birlikte, annemizle birlikte ailesini ve sevenlerini buluştursun inşallah. Allahü Teala hepinizden razı olsun. Rabbim bu programı hazırlayan cümle kardeşlerimizden razı olsun. Allahü Teala hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu inşallah. إذا ألقوا فيها سمعوا ve شهيقا وهي تفور فكاد تميز gayz <applause> كُلَّمَا أُلْغِيَ فِيهَا فَوجٌ سَأَلَهُمْ خَزَنَتُهَا أَلَمْ يَأْتِكُمْ نَذِيرٌ قَالُوا بَلَى قَدْ جَاءَنَا نَذِيرٌ فَكَذَّبْنَا وَقُلْنَا مَا نَزَّلَ اللَّهُ مِن شَيْءٍ إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا فِي ضَلَالٍ كَبِيرٍ وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لاصحاب السعير ان الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمرتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمرتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أَوَلَمْ يَرَوْا إِلَى الطَّيْرِ فَوْقَهُمْ صَافَّاتٍ وَيَقْبِضْ مَا يُمْسِكُهُنَّ إِلَّا الرَّحْمَنُ إِنَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ بَصِيرٌ أَمَّنْ هَذَا الَّذِي هُوَ جُنْدٌ لَّكُمْ يَنصُرُكُم مِّن دُونِ الرَّحْمَنِ إِنِ الْكَافِرُونَ إِلَّا فِي غُرُورٍ أمن هذا الذي يرزقكم من أمسك رزقه بل لجوا في عتب ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سميا أمن يمشي سميا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشاكم وجعلكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين <applause> فلما رَأَنْهُ زلفة سيئت وجوه الذين كفروا كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماءكم غورا فمن يأتيكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل <صفيق> <سؤال> هو <applause> <سؤال> <سؤال> الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين <humanities> <الحمد لله> اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لامين. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقنا ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآلهم الحمد لله رب العالمين